Herkese selam arkadaşlar, ben Burak. Bugün e, İzmir'den yola çıkacağız arkadaşlar. Uşak ve şöyle göstereyim, Afyon'a kadar gideceğiz arkadaşlar. E, geçen canlı yayında da Bursa, Balıkesir, İzmir yapmıştık. İzmir, Uşak, Afyon arasında arkadaşlar güzel bir otogar seferi yapacağız. Uşak'ta otogar yok da içinden geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi şöyle otogarımızı, burası da arkadaşlar İzmir Otogarı, iki katlı bir otogar. Daha önce de gelmiştik zaten. Şöyle içinden geçelim arkadaşlar. İzmir'den aslında uygun sefer bulamadım da, şey olarak, iş olarak uygun sefer bulamadım da yine de şöyle bir içinden geçeceğiz arkadaşlar. Buradan çıkış var mı ki ya? Şurada var. Aç bakalım dostum kapıyı. Buradan dönmüyoruz. Burası zaten İzmir Kordon, bilenler bilir İzmir'i. Sarıda geçtim baba. Canlı yayında şeyde buralara gezmiştik zaten İzmir'i de. İlk defa canlı yayın açmıştım ya, çok geriyor ya adamı canlı yayın. Kimse izlememesine rağmen arkadaşlar yine de geriliyorsunuz yani. Onu da belirteyim. Zormuş. Evet arkadaşlar, İzmir'den çıktık şu anda. Birazcık yapıştıracağım. Aha, yağmur başladı. Çok iyi lan. Bakalım sensörler çalışacak mı? Mazotunuz bitmek üzere. Eyvah eyvah. Hoş olmadı. Buradan çıkmıyoruz herhalde. Aha, sensörler çalışıyor vallahi.
Vallahi sensörler çalışıyor. Ama yine de istediğim randımanı vermiyor arkadaşlar. Bunun bir ayarı yok mu ki acaba sensörlerin? Bak ben şimdiye çoktan temizlerdim yani. Şu an çalışmıyor mesela. Buradan ineceğiz. Oradan çıktım, buradan indim. Ne alaka onu anlayamadım. Sensörleri arada bir sapıtıyor, onu belirteyim. Şu an iyi ama mesela. Şöyle arkadaşlar vitesi düzgün kullanayım da yüksek devirde kullanmayayım. Ee, yoksa mazotumuz yetmeyecek bu arada. Şöyle yavaş yavaş düşük devirlerde gidelim arkadaşlar. Hızlı gidiyoruz da aha şurada bir benzin istasyonu gördüm galiba. Benim ışıklar açık ya. Açık değil mi? Açık. Yo, benzin istasyonu değilmiş. Yapıştır ya, mazot bitmeden bir yer bulalım ya. Şöyle düşük devirlerde arkadaşlar süreceğiz. Şu anda yapıştırdım ama yani hani hızlı gidiyorum ki mazot bitse de şöyle boşalırız, biraz sallar bizi. Şimdi şey yaparız, bayır aşağı inerken buradan boşaldım mı yaldır yaldır ineriz. Şöyle biraz yaklaşayım. Arkadaşlar bu arada bir oda düzeni yapıyorum. Ee, şimdilik böyle takılacağız. Oda düzeni e, halledildikten, yaptıktan sonra yeni değişik güzel videolarımıza devam edeceğiz. Evet, burada bir boşalalım değil mi? Lan veteriner açıkmış ya. Yavaşlattı bizi. Arkadaşlar boşaldım, dümdüz gidiyorum ya. Bayağı da hızlı gidiyor ha. Mecbur. Yakıt bitecek. Yağmurda da ne sarıyor be. Ana la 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 şeyler açık kalmış, kapılar hep ıslandı ya, döşemeler. Tüh. Üf. Arkadaşlar artık vitesi attırmanın zamanı geldi.
Hiç retarder falan açmıyorum zorunda olmadıkça. Aha bir bayır daha var. Buradan bir hızlı. Aha devirdik galiba arkadaşlar. Hoş olmadı. Çok kötü denk geldi bu bayır ya. Neredeyse otobüsü deviriyorduk anasını satayım ya. Ya nereden çıktı bu bayır ya? Uzunları yak bir ya. Her yer sis. Arkadaşlar sol şeritten kapattım artık yani yapacak bir şey yok. Bayır artı boşal abi. Bayır aşağı saldım yine arkadaşlar. Ya hak. Çok fazla direksiyon sallamayayım. Hız kesmesin. Hava açıyor gibi ya. Değil mi? İnceden aha. Benzin istasyonu vallahi. Stop. Bayağıdır araba değiştirmediğim için arkadaşlar. Mazot bitti. Normalde hep araba değiştirdiğimiz için mazotu hiç bitirmiyoruz. O yüzden de mazotumuz hiç bitmiyor. Ama şimdi işte bayağıdır araba değiştirmeyince mazot bitti. Arkadan gelen giden var mı? Var da bize yetişene kadar çıkarız. Evet, yağmur bitti arkadaşlar. Çok iyi oldu. Yağmurda da araba sürmüş olduk. Akşam olursa da daha da güzel olur. Akşam da sarıyor ya sürmesi. Bir gün de şöyle bir akşam seferi atalım arkadaşlar. Lan sinyal açık kalmış. Bu arada biz neredeyiz arkadaşlar? Uşak'a geçtik mi ya? Ha iyi, Uşak'a daha gelmemişiz. Eyvah, az daha kaza yapıyorduk.
Tır taşıyor bak araç, gördün mü? Silme geçtik. Evet arkadaşlar, Uşak'a girdik. Şöyle bir Afyon Uşak merkezden şöyle geçelim. Evet, burası arkadaşlar Uşak merkez, şöyle göstereyim. Uşak'tan da çıktık arkadaşlar. Küçük bir yer yapmışlar. Oradan çıktık. Şimdi yolculuğumuz bakayım Afyon'a. Arkadaşlar Afyon'da işte otogar var. Oraya gireceğiz. Uşak'ta otogar yoktu. O yüzden oraya giremedik. Afyon'a gidiyoruz arkadaşlar. Akşama kalacağız gibi bu arada. Onu da belirteyim. Hani bir bu kadar da yolumuz var. Bir şehirler arası yolumuz daha var. Paso soldan gidip duruyorum arkadaşlar. Onu şey yapayım dedim ya. Yalnız soldan gitmeyeyim dedim ya. Kısmi virajlar var buralarda da. Onları da yavaş yavaş atlata atlata geçeceğiz. Vitesi attıramadık. Geçmedi bazen. Geçiremiyorum, olsun. Alıştık ama yani. Bayağı alıştık. Eskiden vites hiç geçiremiyordum. Özellikle bir de çok istop ettiriyordum. Sonra artık alıştık yani.
Baya hızlı girdim viraja ya. Ama otobüsün fiziği efsane. Mercedes kullanmanın avantajları işte zınk diye duruyor arkadaşlar. Niye durduk gençler burada? Arkadaşlar keşke sol şeride geçseydim ya. Neyse şöyle bir yaparız ya. Seni bir sollayalım. Ana ne ara geldik arkadaşlar biz Afyon'a. Allah Allah. Bir dakika ne oluyor? Nasıl oldu la? Harbi harbi Afyon'a gelmişiz. Uşak'la Afyon arası kısa demek ki. Ya ben çok hızlı geldim. Abarttım yani bu işi biraz. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Afyon'a da geldik işte <laughs> yani. Çok hızlı oldu ama olsun. Ben birazcık böyle uzun sürsün dedim. Gene keyifli keyifli yolculuk yapalım istedim. Sohbet muhabbet. Aa, Afyon'da bir dere var. Burada nehir gibi. Arkadaşlar yolun dışına çıktık. Toparladım. Sıkıntı yok. Otogar. Soldan devam edin diyor. Sol sinyalimizi verelim. Konya. Ne yazıyor okuyamadım ki ya. Antalya. Anda otogar. Afyon otogarına geldik arkadaşlar. Şu sağ taraf otogar gördüğünüz üzere. Şimdi birazdan inceleriz. Yaya girişi. Evet. Şöyle bir girelim inceleyelim arkadaşlar ya. Şöyle sağdan. O arkadaşlar burayı çok güzel yapmışlar ya. Bir şey söyleyeyim mi size? Bak burada tamirat tadilat yeri var arkadaşlar. Burayı harbi güzel yapmışlar ya.
Bak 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 bak. Afyon otogarı gerçekten böyle mi arkadaşlar? Afyon'un arkadaşlar yazarsa sevinirim. Hem bir şey yapmış oluruz. Güzel test. Vallahi harika olmuş arkadaşlar. Bir de akşam ayrı bir güzel o. Bak ledler metler yanmış, görüyor musun? Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Ee, bayağı İzmir'den Afyon'a kadar uzun bir yolculuk yaptık. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Şöyle kapılarımızı açalım, yolcularımız da insin. Herhangi bir peronda durmayacağım. Şöyle bir Afyon'un içine şöyle bir daha bakayım. Afyon otogar harika olmuş ya. Arkasında bir şey var mı? Ha, buraya yaya girişi. Anlaşıldı. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın artık. Lütfen, kaç bak bir yıl oldu daha bin aboneye bile ulaşamadık. Çok yavaş ilerliyor. Ama yine de sağ olun, var olun arkadaşlar. Beni yalnız bırakmadığınız için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.